Bugün ne yapıyoruz?
Okula kayıt olacağız.
Ne okulu?
Amerika'da üniversite.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte.
Düşünceleriniz?
Gidiyoruz. Bakalım Colorado State of Denver. Bir şartları, şutları öğrenelim. Ondan sonrası bir güne işte. Göreceğiz.
Sensi.
Evet arkadaşlar, üniversiteye doğru gidiyoruz şu anda. Neredeyiz?
Şu an
Union Station'dayız.
ama hangi Union'dayız? Bu şey olan, havaalanına giden Union, bizim gittiğimiz Elitch Gardens'a, yani bizim çalıştığımız yere doğru giden.
Elitch Gardens, aynen.
Elitch Gardens Human Resource'a inip oradan 5-10 dakika yürüyeceğiz üniversiteye. Zaten yakında. Bakalım.
Bu da Bay Horoz.
Evet mesela.
Bu da işsiz Eko.
Ya ama. Harbi mi?
Evet.
Bayağı iyi.
Ve 1 mil uzaklıkta bize.
Yürüyerek.
Ciddi evlilik şeyini.
Neredeyiz?
Rektörlüğü bulamadığımız galiba
Metropolitan State University'deyiz.
Metropolitan State mi orası? Doğru.
Yürüyerek ararsanız bulamazsınız zaten.
Hadi bir git bakayım nasıl gidiyorsun, görsünler.
Git bakalım. Koltuk yamuldu, koltuk.
Bacağı atla.
Evet arkadaşlar, şu an üniversitedeyiz.
Ben sevdim bu arada. Üniversitem güzel ya.
Hangi bölüm düşünüyorsunuz Hamil Bey?
Elektrik elektronik mühendisliğe devam.
Anladım, peki.
Business'tan devam abi. Hiç şaşmaz yani. Finans.
Hemşirelik.
Hemşirelik.
Oğlum sen mezun değil misin zaten?
Olmaz. Pilotaj falan yaparız.
Evet, devam.
Yeah. Geldik üniversiteye. Şu an neydi o? University of Colorado Denver.
University of Colorado. Colorado Denver.
International Admission'a gittik, konuştuk, scholarship'leri öğrendik.
Görüştük.
Güzel scholarship'ler var ve aynen öyle.
Galiba okuyacağız.
Türkiye ile bağlaştırdığımızda, yani Türkiye'de yıllık harcama, Yuşa Kıbrıs'ta yaşıyor, ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Aydın'da okuyorum. Bu yıl okula vereceğim para, kendi yediğim parayı hesapladığımda buraya kafa kafa geliyor ve ben Türkiye'de de çalışıyorum. Burada da çalışıyor olacağım. Burada hem çalışıp hem para biriktirip hem okul okuyacağım. Türkiye'de kendi harçlığımı anca çıkartıyorum. Ailemden biraz da destek almak zorunda kalıyorum. Şimdi yarın birkaç bir şey daha öğrenmemiz lazım. İngilizce sınavı çünkü önemli.
TOEFL.
TOEFL istiyorlar. TOEFL, IELTS.
75 TOEFL.
TOEFL'dan 75 almak 2 ay alır maksimum. O da maksimum olacak bir süre. Eğer TOEFL'ı şimdi aldık diyelim, kaldık ve hani bize vakit veriyorlarsa o zaman belki başvurulup sonrasına devam edilebilir. Veya en kötü ne olacak? Bir yıl F1'a çevrilip dil okuluyla kalınacak ve TOEFL alınacak.
Bakacağız.
Bunu da geldik, kayıt olmaya çalıştık, olamadık, olacağız ama çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Artık burası yuvamız, evimiz, o yer.
Denver.
Üstündekinin anlamı nedir?
Dušan Tadić.
Bütün gün Icardi postları izliyor. Giydiği şeye bak.
Okul hakkında.
Ha, okul hakkında mı?
Elbet bir gün.
Bir gün belki yarın, belki yarından da yakın diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum şu an.
İşsiz Ekrem Bey.